Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Onun tüm peygamberleri ve son peygamberi Muhammed Mustafa, ona tabi olanların üzerine salatu selamlar olsun. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz bizi her türlü afetten, beladan, musibetten, her türlü zelzeleden muhafaza eylesin. Yüce Rabbim bu afetten hayatını kaybedenleri Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Kalanlara sabır ihsan eylesin. Yaralılara acil şifa, şafi ismiyle ihsan eylesin. Kıymetli kardeşlerim, her türlü zelzeleden, her türlü afetten, her türlü musibetten korunmak için İbni Abbas'tan rivayet edilen bir hadis-i şerife göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Her türlü afetten, musibetten, beladan muhafaza olunmak için Zilzal suresini okumayı buyurmuştur. Zilzal suresini nasıl okuyacağız ve saati, günü var mı? Evet kıymetli kardeşlerim, Zilzal suresinin afetten, musibetlerden, depremden, her türlü zelzeleden korunmak için herhangi bir saati yoktur. Lakin özellikle mücerrep olunmuş, yani evliya tarafından mücerrep, tecrübe edilmiş, sabah yirmi bir defa, öğle namazından sonra ikindi ile arasında yedi defa, yatsıdan sonra ise kıymetli kardeşlerim dokuz defa okunması tavsiye edilmiş. Zilzal suresini Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. İza zulziletil ardu zilzalaha ve ahracetil ardu esqalaha ve kâlel insanu mâ leha yevme izin tuhaddisu ahbaraha bi enne rabbeke evhâ leha yevme izin yasdurun nâsu eştâten liyirav a'mâlehum femen ya'mel miskâle zerratin hayran yerah ve men ya'mel miskâle zerratin şerran yerah. Sadakallahul azim. Evet, okunacak Kur'an-ı Kerim'de okunacak süre budur kıymetli kardeşlerim. İza zulziletil ardu zilzalaha. Bunu ne yapacağız? Zilzal suresini her türlü depremden, her türlü felaketten, her türlü musibetten korunmak için, özellikle araba sürücüleri için, özellikle havada yolculuk yaparken her türlü belaya karşı mücerrep ayetlerden bir suredir. Ve muhakkak bu sureyi okuyalım. Toplam sekiz ayetten oluşur. Yüce Rabbimin her türlü mağfireti cemi mümin ve müminatların üzerine olsun. Evet, okuyacağımız sure budur kıymetli kardeşlerim.
İza zulziletil erdu zilzaleha. Bunun Allah'ın izniyle aynısını açıklama kısmına atacağız. Oradan da bakabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Akşamınız mübarek olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.